Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Evet arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Beni de soracak olursanız şükür elhamdülillah iyiyim. Evet, bugün günlerden gene çiçek dikme günü. Bugün ne çiçeğimi dikeceğiz arkadaşlar? Bugün kalanşo dikeceğiz. Kalanşo çiçeğinin dikimi ve kalanşonun bakımı, nelere dikkat edilmeli, nasıl kalanşomuz bol çiçek açar, bununla ilgili bilgiler vereceğim, püf noktaları vereceğim ve herkesin evinde kalanşo olsun diyeceğim. Öyle değil mi arkadaşlar? Evet, hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim diyerek bugünkü kalanşo çiçeğimizin ekimine başlayalım. Bugün ben sizlere kalanşo çiçeği ekeceğim. Ne renk açıyor bilmiyorum. Eltim'den getirmiştim. Eltim rengini söylemişti ama Nilüfer'den Hayata Dair YouTube kanalı olan Eltim e, ismini, rengini unuttum. O yüzden bana da sürpriz olsun, ekelim, e, büyütelim. Ekmeden önce kalanşodan şöyle bir bahsedeyim arkadaşlar. Kalanşo çiçeği çok sıcağı sevmez. Çok güneşi de sevmez. E, gerektiği kadar su verin. Benim geçen haftalardaki e, anlattığım patatesli yumurtalı kürlü sulardan on beş günde bir verirseniz coştukça coşar bu çiçeğiniz, açtıkça açar. Evet, ileriki günlerde benim çiçeğim de açtığında sizler de göreceksiniz. Bir de bu çiçeğinizin daha iyi açmasını istiyorsanız, daha formda olmasını istiyorsanız, şu an benim e, çiçeğimde çiçek yok, açmış bir çiçek yok. Çiçekleriniz böyle açtıktan sonra, kalanşo çiçekleriniz açtıktan sonra, e, mesela renk türlerini açtıktan sonra artık kurumaya geçtikleri zaman o açan e, renkli dallarını alın. Yani kopartın. Tekrar yeniden e, açması için. Hani bir kere açtı bir daha açmadı diye değil arkadaşlar. Kalanşo e, yıl boyu sürekli açan bir çiçektir. Açan, açıp da kuruyan dallarını toplarsanız e, o kuruyan dallarının gücünü tekrar yeniden çıkan dallara verecektir ve tekrar çiçekleriniz çiçek açacaktır diyorum. Evet, şimdi hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyerek kalanşo ekelim. Benim şöyle küçük bir saksım var. Dört tane de gözü var. Neden küçük bir saksı kullanacağım arkadaşlar? Onu da söyleyeyim. Çünkü çiçeğim küçük. E, çok çabukça e, saksımı şöyle kök doldursun diye. Çabuk kök doldurursa üst kısma, yani şuraya çabuk çiçek açar, çabuk gövde verir. Çabuk dallarını açar. Hatta şuradaki iki yaprağını da kıracağım. Çünkü yaprağına vermesin e, kuvvetini. Benim toprağım arkadaşlar söyleyeyim. Torflu çiçek toprağı ile e, normal toprak, bir de evdeki çay fosası karıştırdım. Üçünü birlikte veriyorum arkadaşlar. Bakın, torflu çiçek toprağı, e, şöyle elimle alayım. Normal toprak, bir de içinde çay fosası var. Yani çayı içtikten sonra e, ben her zaman dökmüyorum arkadaşlar. Arada bir bazen böyle bir kenara koyuyorum veyahut da eski bir toprağın üstüne koyuyorum. Tekrar onu kullandırıyor, kullanıyorum ki e, çiçeklerimizin ve topraklarımızın nemli durmasına e, fayda ediyor. Hem de demir vitaminini veriyor. E, o da çiçeklere çok faydalı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şöyle de koyalım. Ben bir yandan da elimden de telefonu da tuttuğum için.
Evet arkadaşlar, kameramanın bay enişteyi de çağırdım, biliyorsunuz ki hani bir elin nesi var, iki elin sesi var derler. Şöyle ben saksımın içine şöyle bir hafif bir oydum. Şöyle biraz derin ekeceğim çiçeğimi. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerek bol vitaminli toprağımı bu şekilde karıştırıyorum. Kalanşo çiçeğimi ekiyorum arkadaşlar. Bakalım rengi ne olacak, ben de merak ediyorum. Söylediğim gibi çok soğuğu sevmiyor, çok sıcağı da sevmiyor arkadaşlar. Yani bu kalanşo çiçeği benim evim için tam bir çok güzel bir çiçek. Niye derseniz benim evim çok güneş görmüyor. Tam serin bir çiçek. Ee, çok güneşi, çok sıcağı sevmeyen bir çiçekmiş arkadaşlar. Daha iyi. Ben de zaten o tür çiçekler arıyorum. Şöyle toprağında dolgusunu yapayım. Evet, bu şekilde. Yani bunun böyle olduğuna bakmayın. Şimdi can suyunu verince bu toprak çekecek arkadaşlar kendini. Bugün sizlere gördüğünüz gibi kalonşo ektik. Şöyle ben şişemi de göstereyim. Benim şişem de beklemiş. Ee, şöyle suyum var. Gördüğünüz gibi bekletilmiş su veriyorum. Kloru ve kireci havaya uçsun diye ağzını açık bir şekilde bekletiyorum. Bardağıma şöyle aldım bekletilmiş sudan. Bismillahirrahmanirrahim diyerek şöyle bolca suyunu veriyorum. Zaten toprağımız da nemli bir toprakta arkadaşlar. Çay fosalı ve torflu bir toprak kullandığım için çiçeğim de kenara denk geldi. Hiç de sevmem öyle şeyi ama denk geldi kenara. Tam böyle ortaya dikmeyi severim. Şöyle çiçeğimi de kutusuna koyuyorum bu şekilde. Birazcık da şöyle kutusuna da su koyacağım arkadaşlar. Alt tabağını da. Oradan da suyunu alsın. Evet, bugün sizlere kalanşo çiçeği ektim. Kalanşo çiçeği nasıl sulanmalı? Dibini şöyle kontrol edin. Kurudukça su verin arkadaşlar. Çok da kurutmayın. Çok sıcağı sevmez. Çok direkt güneşi de sevmez. Çok aşırı soğuğu da sevmez. Ee, diğer zaman da normalde sağlıklı bir çiçektir. Dediğim gibi çiçek verdiği zaman, şu dallarından çiçek açtığı zaman bu çiçek açan dallarının çiçekleri kuruduktan sonra, geçtikten sonra ileriki videolarda ben sizlere göstereceğim. Ee, çiçek açan dallarını kuruyup geçince tekrar kopartın ki tekrar çiçek versin. O kuru dalındaki vitaminini, gücünü, kuvvetini tekrar yapraklara ve çiçek açmaya versin. Bugün sizlere gördüğünüz gibi kalanşo çiçeği anlattım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Arada bir on beş günde bir patatesli bir yumurtalı su da verirseniz çok güzel olur arkadaşlar. ArısoyunHobileri olarak bugünkü videomuz da böyleydi. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.